Merhaba arkadaşlar, ben Raziye Köndel. Bugün size kasık mantarı nedir, nedenleri nelerdir ve nerelerde bulaşabilir, nerelerde görülür bu konudan bahsetmek istiyorum. Vücudumuzda aşırı miktarda biriken zararlı mantarlar enfeksiyonlara yol açabilmektedir. Bağışıklık sistemini hedef alan bu zararlı mantarlar nemli ve ıslak bölgelerde varlıklarını sürdürmeyi oldukça severler. Özellikle bacağın bitiş kısmı ile cinsel organ arasındaki kıvrımda kırmızımsı hafif pullu döküntüler şeklinde ortaya çıkmaktadırlar. Ayak mantarının kasığa bulaşma ihtimalini de göz önünde bulundurmalıyız. Birden fazla ve farklı nedene bağlı olarak ortaya çıkan kasık mantarının görülme nedenleri arasında kısaca şu sebepler sıralanabilir. Obezite, ileri yaş, ortak eşya kullanımı sonrası bulaşma, hijyensiz banyo, hijyensiz lavabo, hamam, spa, sporcularda aktiviteleri sonrası özensiz hijyene bağlı bir durum, bazı ilaçlar, mesela uzun süreli antibiyotik kullanımı, güçsüz bağışıklık sistemi, diyabet gibi rahatsızlıklardan kasın mantara yol açması, bunlardan dolayı olabilir bu hastalık arkadaşlar. Kasık mantarının belirtileri de şöylece sıralanabilir. Sıklıkla yarım ay şeklinde uyluğa yayılan kasık mantarının kolayca tespit edilen belirtileri de şu şekilde sıralanır. Kırmızımsı ve morumsu lekelenmeler çoğu zaman görülür. Yoğun kaşıntı görülür. Pullu döküntüler oluşturur. Sulu ya da susuz sıklıkla sarı renkli kabarcıklar oluşur. Cilt renginde değişimler meydana gelir. Yanma, soyulma oluşur. Ağrı ve sızı şeklinde görülebilirler. Kasık mantarı nasıl teşhis edilir arkadaşlar? Bu konudan da bahsetmek istiyorum. Kasık mantarı tanısı ilk adım dermatoloji uzmanı tarafından gerçekleştirilecek fiziki bir muayene ile ortaya çıkar. Muayene bulgusuna ek olarak rahatsızlanan kişiden alınacak bilgiler teşhis için oldukça önem arz etmektedir. Mantar enfeksiyonları klinik olarak tipik akıntı şeklinde ortaya çıksa da kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir ve lezyon bulgusu ortaya çıkmayabilir. Mantar enfeksiyonu oluşturduğu bölgede farklı enfeksiyonların da nüks etmesine neden olabilir. Yani kendinden farklı bakteriler de üretip çoğaltmasına neden oluyor.
Bu durum tek bir mantar enfeksiyonunu klinik olarak ayırt etmeyi zorlaştırmaktadır. Şikayetler benzerlik taşıyabileceğinden tanı için lezyondan alınacak sürüntü mikroskop altında incelenir ya da daha hızlı tanı konulması için lezyondan alınan kültür örneği değerlendirilir. Alınacak sonuç ve bulgular ile kesin teşhisler konulmaktadır arkadaşlar. Ben bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bentonit kili mantar konusunda muhteşem bir çözüm göstermekte arkadaşlar. Mantar oluşumuna sebep olan bakterileri gerek deri üstüne sürülerek gerek içilerek oldukça ve büyük miktarda iptal eder arkadaşlar. Kullanan kişilerin tavsiye ettiklerinden göz alarak bunlardan bahsetmek istiyorum. Kullanan kişiler gerçekten mantarlarının geçtiğini, bu bentoniti sürdükten 3-5 gün sonra mantarın sönmeye başladığını, içten ve dıştan bentonit kili kullanıldığı zaman bunun çok yararlı olduğunu söylemektedirler. Ben de aynısını söylemekteyim. Denemenizde fayda da var derim. Bu konuda yardıma ihtiyacınız olursa daha fazla bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.